Sabah saat 3'te birkaç adet Universal Dynamics robotu bir tayfunda kayboldu. Kurtarılma şansları imkansıza yakın.
Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'in yapımcılarından.
Yardıma ihtiyacın var mı? Saldırganlık tespit edildi. Sorununu anladım. Dil şu an işlemiyor.
Bu adada işlerin nasıl yürüdüğünü öğrenmelisin.
Merhaba.
Kaz yavruları gördükleri ilk şeyi taklit eder. İşte o da sensin. Artık onun annesisin.
Bunun için programlanmadım.
Onun yüzmesi ve uçması gerek.
Yüzmek kolay iş. Yüz!
Sonbahara kadar adadan ayrılmalı.
Ama bir şansı var. Kanatlarının bittiği yerde kalbi dengeyi sağlayabilirse.
Bu yıl
Seni bulmak hiç kolay olmadı. Sen kusurlusun. Gayet iyiyim. Hiçbir şey hissetmemen gerekirdi.
Sana eve dönme emri verildi.
Ben zaten evdeyim. Ve ben bir vahşi robotum.
Vahşi Robot. Yakında sinemalarda.